Selam millet, ben Drag. Bugün sizlerle kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Normalde beni eskiden tanıyanlar Drago So2 diye tanıyordur. Yani 2 yıl önceden bahsediyorum. Kanalı üniversiteye hazırlanma amaçlı kapatmıştım. Yani kapatmamıştım daha doğrusu, açık konuşalım. Kanalı bırakmıştım. Bıraktığım zaman da bana bir teklif geldi. Kanalı satmıştım. Bunda hemfikiriz. Şimdi arkadaşlar, niye Drag diye geri dönüyorum? Yaz geldi, üniversite sınavı geçti. Yani ben ikinciye girdim ama üniversite sınavı da geçti. Güzel geçti, bir şeyler oldu. Yani anlatabiliyor muyum? Yazın güzel tayfa oluşturup böyle güzel içerikler, videolar çekme amaçlı ben bu kanalı açtım. Geri döndüm. Yani öyle çok büyüme bir, yani çok büyük bir kanal olma hedefim yok zaten. Biliyorsunuzdur beni tanıyanlar. Ondan geri döndüm. Yani güzel içerikler üretelim. Ben bir araştırdım böyle YouTube'da falan bir baktım ama yani YouTube'da Standoff 2 Türkiye'den kalan kimse yok. İçerik üreten kimse kalmamış arkadaşlar. Yani geri döndük. Geri döndük. Güzel şeyler üretmeye devam edeceğiz inşallah. Ben sadece Standoff 2 mobil oyunu üzerinden videolar çekiyorum. Bunu hepinize söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey var. Yani eskiden nasıl söyleyeyim, videolara pek şey yapamıyordum. Yani montajdır, nasıl söyleyeyim. Çok emek veremiyordum. Ama yine de sizler sevip sayıp izliyordunuz. Teşekkür ediyorum. Bu sene, yani bu yaz, bu ilerleyen zamanlar haftada bir veya iki, her hafta video atarım, onda sorun yok. Bir veya iki şekilde videolar atacağım. Güzel içerikler oluşturmaya çalışacağım. Hep beraber büyüyeceğiz inşallah. Ve şöyle bir şey var. <clears throat> Benim bir Discord sunucum var. Yani 2 senedir böyle nasıl diyeyim size. Yani mezarlıkta duruyor gibi. Ulan eskiden kalan herkes hala içinde, onu gördüm ama yani mezarlıkta duruyor gibi. Onu açıklama kısmına bırakırım. Yeniden bir canlandırırız orayı. Güzel içerikler, güzel videolar gelecektir. Takım oluşturacağız. Beraber maçlar yapacağız. Beraber çekilişler atıyorum. Turnuvalar. Eskiden yaptığımız her şeyi tekrar yapacağız. Öyle. Bir de yani bu Standoff kendini geliştirmiş aga. Yani bunlar yoktu bizim zamanımızda. Ne olmuş bu oyuna be? Güzel olmuş oyun. Her türlü içeriği çıkartabiliriz gibime geliyor. Bakalım. Şimdiden hepinize saygılar. Şunu da söyleyeyim. Neden Drago So2 olarak geri dönmedim? Drag olarak döndüm. Drago So2 biraz bana böyle yani zor, boş yere uzunmuş gibi geliyor nick. Drag yaptım. So2 koymayacağım sonuna. Yine de biz So2 kanalıyız ama So2 koymayacağım. 4 haneli Drag gayet temiz, rahat. Anlatabiliyor muyum? Kimse zorlanmasın. Bir de Drago 2 biraz çocuksa mıydı? Neydi? Böyle 2 sene önce falan çocuk muyduk? Neydik yani? Anlatabiliyor muyum yani? Şimdi güzel içerikler, güzel videolarla karşınıza geleceğim.
Tamam. Çok uzatmayalım. Ben biraz heyecanlıyım şu an. Çok şey yapmayın beni. Yani çok aldırış etmeyin bu tavırlara. İlerleyen zamanda düzeleceğiz. Düzeleceğiz inşallah. Hadi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Yeni içeriklerle, yeni Standoff 2 videolarıyla, yepyeni bir yazla hepinize selamlar sunuyorum. Bu ne saçma bir cümleydi be. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.